P Y D'nin eş başkanı Salih Müslim'in eşi yaptığı bir konferansta Abdullah Öcalan için şöyle bir ifade kullanıyor.
Em hevalê Rêber Apo ne, em şanslı ne hevalo. Wekû Rêber Apo di dünyayê de nehatê dinê û wê nê dinê û peyda nebe pêxemberê ji pêxemberan e. Rêber
Apo peygamberi ser peygamberane. Haşa. Abdullah Öcalan peygamberler üstü bir peygamberdir. Kürt kardeşlerime soruyorum. Apo'yu, şunu bunu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den ve ondan önceki peygamberlerden üstün gören bir ideolojinin size ne faydası olacak? Ya da onlar Resulullah hakkında böyle bir ifade kullandıkları vakit o ifadeleri sizin zorunuza gitmiyor mu? İmanınıza dokunmuyor mu? Kalbinize oturmuyor mu? Eğer zorunuza gitmiyorsa, umursamıyorsanız zaten iman gitmiştir. Yok eğer zorunuza gittiği halde böyle bir şey olmaz kardeşim dediğiniz halde halen o yolu takip ediyorsanız o zaman Allah hidayet versin, ne diyelim? Vakti zamanında şöyle bir ifade kullanmıştık. Partiya Kalkeri Kurdistan, Partiki Sosyalistu, Leninistu, Komüniste diyen bir grup Kürdistan'ı kuracağını iddia ediyor. Onların kuracağı Kürdistan kaldırım taşları altından olsa, çakıl taşları elmastan ve yakuttan olsa, Allahsız, peygambersiz, dinsiz ve imansız bir Kürdistan'ın bizim gözümüzde tezek kadar kıymeti harbiyesi yoktur. Bu sadece Kürdistan için geçerli değildir. Hangi devlet olursa olsun İslam'ın düsturu budur. İslam'ın ve Müslümanın nazarında Allahsız, peygambersiz, dinsiz, imansız bir devletin tezek kadar kıymeti harbiyesi yoktur. Allahu Teala cümle ümmeti Muhammed'e hidayet nasip eylesin, feraset nasip eylesin.